Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoda birlikteyiz. Ve bugün Roblox...
Bugün sizlerle
Bu arada yanımda Tahir var. Hemen unutmadan söyleyelim. Hoş geldin Tahir.
sağ olun arkadaşlar.
I just heard something.
Evet, sağ olun.
Is someone there?
Ve arkadaşlar merhaba.
Listen, I need you to survive as long as you can because you are Roblox's last hope.
Bu videoyu izlerseniz like ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Mustafa dünyanın en noob insanı.
Go outside to find weapons and survive.
Ya, ne alaka?
Remember, do not die.
<laughs> Arkadaşlar Mustafa çok
Good luck.
Ya arkadaşlar neyse sen onu boş ver.
ben bu oyun
Bu arada noob da değilim. Yani bu oyun arkadaşlar yani bir nükleer bomba sığınağında 100 gün boyunca hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Yani amaç o.
işte arkadaşlar ben araba var şurada, arabayı yapacağım.
Arkadaşlar yani bak nükleer bunker bu. Şurada yemek, içecek ve canınız var. Silahlar var çünkü zombiler gelecek arkadaşlar. Doğal afetler olacak. Nükleer bomba patlayacak. Neler neler. Oyun arkadaşlar uzun ve zor. Gördüğünüz gibi şurada da bazı şeyler var.
Evet. Mutlaka izlemeyi unutmayın.
Evet, dediğimiz gibi like ve abone olursanız ve like atarsanız seviniriz arkadaşlar. Diğer videoları da yapmayı ne yapması bakmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet, benim kanalıma bakmayı unutmayın ama ismini
Evet arkadaşlar, Tahir'in de bir kanalı var. İsmi Ayşe Öztürk. Orada da kesinlikle videolara bakın, yani gerçekten iyi videolar. Ona da abone olup orada da abone olun ve videolara da like atın. O zaman Tahir de sevinir. El bombası. El bombası, el bombası. Bu arada arkadaşlar maksimal 10 tane şey alabiliyorsunuz. Mesela ben daha bir şey alamıyorum. Daha şu an ne oluyor ya? Arkadaşlar şu Ay, Tahir dikkat et. Uçak saldırısı. Uçak saldırısı. Wow. Chill, chill, chill. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an bize uçak saldırıyor.
Abi arabamı hazır.
Evet, Tahir arabayı yapmış. Uçak orada ne yapıyor ya? Hayda. Şurada arkadaşlar. Oraya bir tane ok yapacağım. Oraya bir tane ok yapacağım. Zaten görüyorsunuzdur. Arkadaşlar zombi, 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 zombi. Zombiler geliyor arkadaşlar. Onlara da dikkat etmek lazım. Ve çok çok dikkat etmeniz lazım. Zombiler camları, kapıları hep kırıyorlar. Ona dikkat edin. Böyle büyük zombiler de geliyor. Katana ve silahlarla onları öldürmeniz lazım.
Çok kayboldu.
Tabi Tahir bizim kayboldu. Kaybolmadı Tahir. Hala orada bir şeyler yapıyor.
Oha, araba sürerken ateş de
Tahir sen orada araba sürüyorsun. Ben gidiyorum burada base'i koruyorum ya. Arkadaşlar şuraya drop geldi. Hemen bir su içelim.
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you.
Efendim Tahir.
Step three, think real hard about what you wanna be.
Ne?
Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a
Arkadaşlar yani sadece bir tur oynarız muhtemelen. Çünkü dediğim gibi oyun çok uzun. Tahir dur, o eve girmek istiyordum.
Ben burada Tokyo Drift atıyorum ama.
Aa, araba kırdı.
Abi gitti.
<laughs> Arabayı kırdı zombi.
Arabaya ne oldu lan?
Araba orada. Tahir. Zombi de içine oturdu. <laughs> Evet, zombiler içine oturabiliyor. Arkadaşlar zombiler bildiğiniz her şeyi kırıyor. Ve arkadaşlar bir şeye daha dikkat etmeniz lazım. Arkadaşlarınıza veya işte insanlara, yani diğerlerine vurabiliyorsunuz. Yani ben Tahir'e şimdi katanayla falan vurabiliyorum. O da can götürüyor. Ona da biraz dikkat edin. Arkadaşlarınızı öldürmeyin. Ve yabancılarla oynarken de arkadaşlar bazen insanlar sizi öldürebiliyor. Ona dikkat etmek lazım. Ama ben bu arada tornado geliyor arkadaşlar. Oha, bana geliyor.
Ha?
Bana geliyor. Kaç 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 kaç.
Benim plastik kolum lazım. Öleceğim.
Tahir hemen buraya sür. Hemen bunker'a sür. Bende var.
Öleceğim.
Evet arkadaşlar, Tahir ölüyor.
Öldü. Eğer istersen revive yap. RPG de geliyor.
Hadi bu video için revive yapıyorum.
Arkadaşlar Tahir 50 Robux veriyor, revive yapıyor ve bir RPG alıyor. Ama bak bu sefer dikkat et Tahir, bak mermisi var. Gerçekten çok zor durumdaysan kullan RPG'yi. Mesela şimdi olabilir.
Efendim.
Efendim.
Ben 5 dakika çıkacağım.
Evet arkadaşlar, Tahir birazdan gitmesi lazım. Çok şey değil, o zaman tek başına devam etmemiz lazım.
Ya anne ya.
O yani maalesef öyle. Like atarsanız tabii ki ikinci bölüm de gelir.
Ya anne ya, o gelemez işte. Bırak ver. Video çekiyor. Allah ya. O frenli Robux'um gitti. Ne var ne var? RPG'm de gitti, mükemmel. İşte ben ölüyorum sanırsam.
Niye ölüyor bu sefer Tahir? Arkadaşlar bu arada şu varillere çok sert falan değmeyin veya onlara ateş etmeyin. Onlar patlıyorlar da. Şu arabaya da bir binebilirsin hemen. Ve el bombası kullana...
Ya yardım et. İşte öleceğim ya.
O geldim ya. Öleceğim, öldüm, öldüm. Evet arkadaşlar, az önce dediğim gibi el bombasını dikkatli kullanmak lazım. Yani çünkü yoksa ölüyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Çünkü ikinci bölümün gelmesi için like lazım.
Zaten oyunda çok uzun oluyor. O yüzden yani çok kötü olmadı. Çok uzun olsaydı zaten kesmek zorunda kalırdım. Ve arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere ve bay bay.